Sahip çıktığı mücadelenin taçlandığı gündür.
CHP İl Başkanı Mehmet Gürel, çiftçilerin sıkıntılarıyla ilgili basın açıklaması yaptı.
Bugün de ekonomisiyle, tarımıyla, sanayisiyle güçlü, işçisi, memuru, çiftçisiyle mutlu bir ülke mücadelemizi bu iradenin ışığıyla sürdürüyoruz.
Uğur Mumcu Kültür Merkezi önünde gerçekleştirilen açıklamada Gürel, ekonomide yaşanan sıkıntının vatandaşı etkilediğini söyledi.
Büyük Taarruz'un 98. yıl dönümünde ekonomik bağımsızlığımız her zamankinden daha çok tehdit altındadır. Ekonomide izlenen hatalı politikaların ve iktidarın kurduğu düzenin sonucunda çıkan buhranın ağır faturası vatandaşımızın sırtına yüklenmekte, ekonomik bağımsızlığımız günden güne kaybedilmektedir.
Gürel, çiftçilerin yeterince desteklenmediğini söyledi.
Bu yükü en çok omuzlayan kesimlerden biri de kuşkusuz çiftçilerimizdir, hayvancılıkla geçinen yurttaşlarımızdır. Paramızın değerini yitirmesi nedeniyle gübre, ilaç, tohum, mazot giderleri hızla artarken çiftçimiz yeterince desteklenmemektedir.
Gürel, Türkiye'nin tarımsal potansiyeline dikkat çekti.
Son 14 yılda devletin çiftçimize tarım kanunu gereği ödemesi gereken 175 milyar liralık destek ödenmemiştir. Bu devletin her bir çiftçi ailesine 80.754 lira borçlu olduğu anlamına gelmektedir. Diğer taraftan özellikle son birkaç yıldır hasat zamanı açılan ithalat kapılarıyla çiftçilerimizin malının değeri pula dönüşmüştür. Şimdi de sarayın aldığı son kararla Türkiye Venezuela'dan peyniri vergisiz ithal edecektir. Trakya'daki, Ezine'deki, Kars'taki peynir üreticileri dururken saray yönetimi Türkiye'deki çiğ süt üreticisi yerine Venezuela'nın üreticisine destek vermekte, yabancı üretici için yeni imkanlar sağlanmaktadır. 200'e yakın peynir çeşidi.